Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Victoria 2 A House Divided serimiz kaldığı yerden güzel bir şekilde devam ediyor Osmanlı Devleti'nin. Tabii ki en son seviyede. Allah izin verirse bu arkadaşlar 10. bölümümüz olacak bu serimizde. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde oynamaya devam ediyorum. Çünkü arkadaşlar şu anda yapabileceğimiz bir şey yok. İngilizlere karşı düşman olmaya çalışmaktan hariç, çünkü arkadaşı gıcıma gitmeye başladı. Ya yeter artık. Bize burada sorun çıkarıp duruyor niyeyse arkadaşlar maalesef. Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim artık. Ben size ileride gösteririm İngiltere. Beklersen. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Çünkü şu anda arkadaşı doğru düzgün bir olay yok. Görüşümüzü arttıralım. Şu anda dost olduk ama arkadaşlar yetecek gibi gözükmüyor. Japonya'dan aramız biraz daha düzeldi. Görüşü azaltalım. Mesela Amerika'ya karşı. Evet. Daha devlet ve hükümet araştırması bitmedi. Yakın zamanda inşallah bitecek. O zamana kadar kötü şöhret bayağı düşer arkadaşlar. Yeni siyasi parti. Nasıl bir siyasi parti kurulmuş bir bakalım arkadaşlar. Radikal Parti mi oluyor galiba arkadaşlar? Evet. Amerika'da bir olay oldu. Şu anda ilgilendirmiyor beni arkadaşlar. Yakın zamanda belki iç savaş çıkabilir Amerika'da. Acaba durumu değerlendirsek mi yoksa arkadaşı uzak mı kalsak bilmiyorum, doğruyu söylemek gerekirse. Durumu değerlendirsek fena olmaz diye de düşünüyorum. Ama bilmiyorum arkadaşlar. O duruma bakalım. Kore. Amacımız arkadaşlar Kore'nin aramızı düzeltmek değil. Sadece Amerika'ya karşı olması arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi biraz daha asker yetiştirme imkanımız var diye düşünüyorum. Sadece şu anda arkadaşı Türk askerleri mevcut. Onun için şimdilik bir asker olsa da yetiştirmeyeceğiz. Şu anda kaç tane birim yetiştiriyoruz? Daha doğrusu piyade ve birim olarak geçiyor. Ya da Tugay olarak. Galiba Tugay olarak geçiyor. Yok, birim olarak geçiyormuş arkadaşlar, affedersiniz. Evet, tamam. Asker sayımız galiba gittikçe artıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Kolera salgını, bu hiç iyi değil arkadaşlar. Evet.
Bunu atlıyorum. Adamımız yeniden kötülendi. Maalesef sorun değil. Şimdi arkadaşlar bunu biliyoruz. Bunu hemen cevaplayabilirim. Evet, disiplinli asker istiyorum. Hangi milletten olursa olsun. Çok güzel, başlıca bir keşif işimize yarayacaktır. Şimdi arkadaşlar ben %5 halkın burada asker olmasını isteyeceğim. Ondan sonra başka bir bölgede asker teşvik edeceğiz. Gördüğünüz gibi gittikçe diyemedim, affedersiniz. Tugay sayısı da artıyor. Bu çok güzel arkadaşlar. Liberaller ve anarşistler biraz daha oy kazanmış. Doğru söylemek gerekirse anarşistlerin oy kazanmasını istemiyorum. Daha çok liberaller kazansın arkadaşlar. Çünkü anarşistler büyük olay çıkarabilir. Ve çok büyük sıkıntılar sokma ihtimali de var arkadaşlar. %83. Evet. İnşallah burada oy bölünmemiştir. Evet. Muhafazakarlar bayağı ilerliyor arkadaş. Yani ilerliyor diyorum, daha doğrusu dayanıyor. Oy kaybetse de daha arkadaşlar yarısından fazla mecliste milletvekili var. Evet. Şimdi elimize geçen diplomasi puanını arkadaşlar kullanacağız ve galiba bir savaş var yanlış görmediysem haritada. Çünkü Belçika şu anda arkadaşlar Fransa'nın kontrolü altına geçmiş. Fransa Prusya'ya karşı ve İngiltere'ye karşı savaşıyor ve İsveç'e karşı ve başka milletlere karşı. Alman milletlerine karşı. Evet. Tek başına galiba. Doğruyu söylemek gerekirse beni savaşa çağırsaydı memnun oldum ya. Belki arkadaşlar biraz da olsa işimize yarayacak bir şeyler yapabilirdik. Ama sanmıyorum arkadaşlar Fransızların savaşı kazanacağını. Ama hiç de belli olmaz. Belli olmaz. Krallar Vadisi yine Avusturya. Tamam. Evet. Tansiyonlar düşüyor. Çok güzel. Mükemmel. Holy Site Disrupted. Evet. Maalesef büyük bir olay olmuş arkadaşlar. Biz insanların dinine saygı duyduğumuzu söylüyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi elimize biraz daha para geçti arkadaşlar. Onun için sanayiye biraz daha yatırım yapacağım. Projelere biraz destek çıkalım. Kapitalistlere yardım edelim arkadaşlar. Daha başta maalesef kapitalistlerimiz fazla güçlü değil proje konusunda. Şimdi biraz daha yatırım yapalım. Mesela Bosna'ya ve Bulgaristan'a. Evet, Bosna ve Bulgaristan arkadaşlar. Oraya yatırım yapacağız. O iki bölgeye de. Önce tabii bakmamız lazım o bölgelerde ne bulunuyor diye. Önce bir tabii bakayım bölge ne kadar büyük. Bura Romanya oluyor. Bura Bulgaristan oluyor. Tamam. Şimdi başlayalım Bulgaristan'da. Tahıl, tahıl, tahıl ve pamuk var. Tahılla ancak arkadaşlar burada bir Tahılla ancak bir konserve fabrikası yapılır veya içki fabrikası. Kumaş fabrikası yapma ihtimalimiz de var arkadaşlar. Çünkü burada pamuk var. Evet. Acaba bize kumaş iyi gelir getirir mi? Yüksek talep var şu anda arkadaşlar. Evet. En çok kim üretiyor? Biz aralarında kesin değiliz. O zaman arkadaşlar Bulgaristan'da kumaş üretimine başlıyoruz. Onu yapmak için de tabii fabrika yapmamız lazım. Ve Bosna'da arkadaşlar galiba kömür üretimi var burada. Tahıl, <clears throat> meyve babalık var. Bosna. Valla balık evet kullanıyor. Tahıl da lazım. Tamam, o da var. Bunlar yok ama. Şöyle yapalım o zaman. Buraya arkadaşlar ben bir tane konserve fabrikası yapayım. Dur bir bakayım önce. Yaptım artık da. Gene de yüksek talep varmış. Güzel. Gelir elde edebileceğiz inşallah. Evet. Ya da daha çok fabrika mı yapsam ya? Dur bir, zaten burada pamuk üretiyoruz arkadaşlar. Elbise üretsek de uygun olur diye düşünüyorum. Mesela burada Bulgaristan'da. Evet, elbise. Çünkü kumaşı kullanabiliriz buradan ürettiğimiz kumaşı. Evet, çok güzel. Şimdi arkadaşlar buradaki sanayi ayakta dursun diye kapitalist teşvik edeceğim burada. Nerede? Şu %0.6 sorun değil. Burada yavaş yavaş başlansın teşvik edilmeye. Toplayalım kapitalistlerin bir kısmını oraya. Burada çok asker toplandı. Iron and Blood. Evet. Şimdi arkadaşlar maalesef yorumlarınızı okuyamadım. Çünkü 9. bölümü çektikten sonra bu 10. bölüm çekiyorum. Yani maalesef arkadaşlar yorumlarınıza göre gidemeyeceğim. Onun için bu bölümde de hepsini okumayacağım. Ama arkadaşlar kısa özet çekebilirim size burada. Burada arkadaşlar işte madenlerin derinlerinde çok iyi malzemeler olacağını söylüyor. Eğer ki çok derin kazarsak arkadaşlar o malzemeye ulaşabiliriz. Böylelikle arkadaşlar orada madencilik verimi yükselir. Tabi yere saldırganlık yükselir. Evet, aynı şekilde de. Ama yok kalsın dersek arkadaşlar Askale'de saldırganlık kaybolur. Evet, bir kısmı. Askale gidelim. Bir kontrol edelim arkadaşlar durum orada.
Bence biraz var. Yok ya arkadaşlar, halkı niye kötü duruma düşürelim ki? Niye öldürelim ki burada? Evet. Biraz maden verimlilik alacağız diye. Yok ya. Kalsın. Taxation dissipate. Çok güzel. Bu ne demek oluyor? Saldırgan düşüyor. Burada şimdi gereksiz yere kayıp veriyorum arkadaşlar. Burada dengeye sahip orduyu bir bölelim. Güzel bir şekilde. Adamımız kötülendi maalesef Yunanistan'da. Helal olsun İngiltere. Orayı tutmak istiyorsun ha. Üf, gereksiz yere sıkıntı çıkarıyorsun bana ya. Yeni birimle yetiştirebilir miyiz? Sadece Türk arkadaşlar birimle yetişebiliriz. Türk birimleri şu anda lazım değil. İleride nitelikli piyade yetiştirmek istiyorum çünkü. Elimize geçen puandan arkadaşlar aramızı biraz daha başka milletlerle düzelteceğiz. Evet. Şimdilik kimseye karşı Avrupa'da düşman olasım yok. Belki ileride savaşırız arkadaşlar, çarpışırız. O ayrı mesele tabii ki. Evet ama şimdilik arkadaşlar şansımız yok. Onu şimdiden söyleyebilirim. Evet. Devam ediyoruz. Gene kolera salgını hiç iyi değil bu arkadaşlar maalesef. Peking Convention. Oo, Peking Convention'ı biliyorum. Hamburg iflas etmiş. Hamburg'da işim yok. Borcu da olsa bana almayacağım. Peking Convention arkadaşı hiç iyi değil. Yakın zamanda bir kısmı toprağın ele geçirebilir galiba Ruslar. Hadi de ben Çin'e arkadaşlar etki alanımı almaya çalışabiliyorum artık. Evet, çok güzel. Din adamı teşvik etmeye gerek yok burada. Artık arkadaşlar biraz daha ne bileyim ya. Daha çok bürokrat mı teşvik etsek? Yok ya, din adamı teşvik etmeye devam edelim arkadaşlar. Nerede mesela? Konya'da arkadaşlar din adamı yetiştirelim. Evet, teşvik edelim insanlar din adamı olsun diye. Kapitalist sayısı çok güzel bir şekilde çıkıyor. Başlıca keşif, sosyal adalet çok güzel. Eşitçilik, bu da güzel. Gene aynı mesele. Yok ya. Biraz fazla verimlilik alacağız diye halkı katletmek istemiyorum arkadaşlar. Önceki oynadıklarımda yapıyordum ama o zamanlar fazla ciddiye almıyordum. Şimdi arkadaşlar ciddiye alıyorum. Böyle şeyler yapmamak için. İstenmeyen adam ilan etti. Helal olsun. O flu pandemi. Bu hiç iyi değil arkadaşlar. Şimdi masraf yapacağız ve halkın en iyi şekilde iyileşmesini sağlamaya çalışacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Hastalık yüzünden çünkü çok kaybımız olacak maalesef. Evet. Ne kadar iç göç olsa da arkadaşlar geçmiş olsun. Allah yardımcımız olsun. Oo, Rusya beni savaşa çağırıyor. Kime karşı?
Güney Zili İmitazı Savaşı. Çin İmparatorluğu'na karşı mı? Vallahi doğruyu söylemek gerekirse Rusya, ben katılmak istiyorum bu savaşa senin yanında. Evet, evet. Katılıyoruz arkadaşlar. Neden katılıyoruz? Çünkü Rusya dalacak Çinlere. Biz de dalacağız. Böylelikle birkaç toprakta biz isteyebiliriz arkadaşlar. Doğru değil mi? Evet. Tabii biraz masraf. Oo abi. <laughs> Oh, dikkat etmemiz lazım şimdi. Çok masraflı bir <laughs> savaş olacak bizim için. Galiba fabrikalar çok masraf yapıyor bize arkadaşlar. Evet. Sorun değil. Şimdi arkadaşlar. Başta biraz para kaybedeceğiz ama bu bizim başımızı ağrıtacağını sanmıyorum. İlk önce arkadaşlar bir deniz savaşlarını kazanalım. Maalesef gemilerimiz bayağı burada bir kayıp vermiş. Sorun olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Çin gemilerini bir teker teker yakalayıp Japonya karşı da mı savaşıyoruz? Japonya'dan toprak istemiyorum ben ya. Ama savaşacağız. Evet. O kesin arkadaşlar. Evet, sorun değil. Japonya karşı savaşmamız sorun değil. Tabi disiplinli ordumuz olması lazım. Şimdi biraz kaybımız olacak ama düzeldi gördüğünüz gibi. Gene yok, ne düzelmesi abi ya. Makine parçaları çok alınıyor şu anda. Evet, düzelecek, düzelecek. Fabrikalar için makine parçaları alınıyor. Tabi büyük bir masraf bu da bizim için arkadaşlar. Orduyu mobilize etmeye gerek yok. Evet, kesin diyebilirim onu şimdi. Bırakalım gelsinler arkadaşlar. İçeri giriş yapsınlar. Benim ordum kesin Japon ordusundan daha güçlüydü diye düşünüyorum. İlk savaşta arkadaşlar biliyorsunuz ki ezip geçtik Japonları sayılır. Evet. Ama bu savaşta öyle gider mi bilmiyorum artık. Duruma bağlı. Deniz savaşımız başladı. Bir yer kuşatma altında. Aa tamam, orayı biliyorum. Dua edelim de arkadaşlar Çin gemilerinde yakalanmış olmuşuktur. Evet. İstesem... Vallahi arkadaşlar doğruyu söylemek gerekirse Çin'den toprak isteyeceğim sadece. Çin'den toprak isteyip savaşı bitireceğim. Evet, amacım bu olacak. Evet. Şimdi sen şöyle gel. Bu 18.000 adam böyle gelsin. <clears throat> En iyi paşamızı burada güzel bir şekilde görevlendireceğiz saldırması için.
Şimdi bakalım bakayım. İsmet Paşa saldırı gücün bayağı iyi. Şevket Bey bu daha iyi. O zaman bunu görevlendirelim arkadaşlar. İlk önce o varsın. 25 Kasım, 28 Kasım çok güzel. Bunlar da takviye olarak ilerlesin arkadaşlar. Burada inşallah böyle devam etmez. Sanmıyorum böyle devam edeceğini. Bizim amiral de işini biliyor burada. Kazanırız ya. Evet arkadaşlar. Başladık. Sen buraya gel bakalım. Sahi ben buraya niye ambargo koymadım ama Japonya'nın ne kadar askeri vardır ki acaba? Japonya'nın ne kadar askeri vardır ki? 4 tane gemisi var, 20 tane Tugayı var. Sıkıntı yok ya. Kazandık. Evet. Şimdi arkadaşlar taşıma gemilerini alacağım. İlk önce burada bir kısım gemilerimizi buraya göndereceğiz. Geri kalan kısmı da arkadaşlar taşıma gemilerini koruyacak. Hop, yanlışlıkla haritadan uzaklaştım. Çünkü arkadaşlar Çinler Ruslar karşı savaşırken ben de Peking'e yürüyeceğim. Başarabilirsem tabii ki. Ruslar karşılık verebilecek mi? Çinlere karşı bilmiyorum. Göreceğiz artık. O Ruslar burayı koloni ediyor. İlginç. Etsinler, sorun yok. Evet. Güzel bir savaş geçiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zafer bizim. Hemen düşmanı oradan takip ediyoruz. Ve buraya birimlerimiz giriş yapıyor. Asker sayımız çoğaldı değil mi biraz daha? Ama şu anda maalesef başka milletten asker yetiştiremiyoruz. Sorun değil. O da Japon'u Japon'a vurduruyoruz arkadaşlar. Ha, doğruyu söylemek gerekirse. Maalesef. Evet. Şimdi. Burada topladığımız askerler arkadaşlar şu güzel bir şekilde karşıya geçirelim. Tek tek. Burada kaybımız biraz yüksek geldi bana niyeyse. Bunları istesem burada sıkıştırabilirim arkadaşlar. Evet, onu da yapacağım. Bunları tüm yok etmek için sıkıştıracağım bilerek arkadaşlar. Burada bir tane piyade bırakacağız. Neden? Çünkü arkadaşlar bunlar da katılacak savaşa destek amaçlı. Evet. Dua eden de zamanda bunlar buraya varır. Çok güzel arkadaşlar. Ve böyle... Aa, burası açık kalmış. Tüh. Sorun değil arkadaşlar. Hiç sorun değil. O zaman devam edelim biz. Onları takip etmeye. Tamam, siz burada durun. Şu anda bir sıkıntı yok. Çok güzel. Siz gelin, tamir olacaksınız daha. Şu anda arkadaşlar maalesef giderimiz biraz yüksek. Olmazsa top bataryası almayız en kötü ihtimal. Evet. Çünkü yelkenli gemiler şu anda lazım.
Çin'den arkadaşlar belki bazı ülkeleri bağımsızlığını sağlaması için zorlayabilirim toprak istemek yerine. En kötü ihtimal arkadaşlar belki <clears throat> şey yaparız. Neydi onun ismi? Toprak isteriz. En ihtimal diyelim, evet. Toprak alabiliyorsak ne mutlu olurum. Yasama Meclisi yeniden şekillendi. Bu sefer tutucular biraz daha kazandı. Liberaller arkadaşı çok az kazanmaya başladı MSO. Maalesef. Biz istesek savaşı bitirme imkanımız var. Ben tek bitirebiliyorsam arkadaşlar bir savaş nedeni zorlayacağım. Kukla yap. Kukla devleti. Yok, kukla yap çok şey istenir. Koloni iste. Olabilir. Evet. 5 puan alırsak sorun değil. Almazsak da sevinirim. Takip ediyoruz arkadaşlar. Durmak yok. Çünkü düşmana arkadaşlar rahatlaması için zaman verirsek biz kaybederiz. Çok güzel. Devlet ve hükümet araştırması bitti arkadaşlar. Devam ediyoruz. Amacımız milliyetçilik ve emperyalizm. Ondan sonra biyologizme gideriz arkadaşlar. Evet. Eğitim her zaman önemli ve ulusal hedef de aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar bu ulusal hedefi daha çok kapitalist teşvik etmek için ülkemizde kullanacağım. Mesela Aydın'da arkadaşlar daha çok konsantre olacağım. Evet. Hadi bakalım, gösterin kendinizi aslanlarım burada. Bir toprak isteyip çıkabilirim savaştan da belki arkadaşlar. Yani böylelikle arkadaşlar amacımın bir kısmına ulaşmış olurum. Zaten ileride savaşacaktım arkadaşlar. Böylelikle elim boş savaştan ayrılmamış olurum. 3 sene daha var, iyi. Bu araştırmanın bitmesine 3 sene varsa güzel. Şimdi arkadaşlar ordularımızı burada ikiye bölüyoruz. Elimizden geldiği kadar bir sürü toprak arkadaşlar kuşatalım diye, işgal edelim diye. Evet. Bu buraya gelsin şimdilik. Çok güzel. Böyle gidiyorsa arkadaşlar burada biz bir değişiklik yapmamız lazım. Vaktimiz maalesef dolmuş. O zaman bunu önümüzdeki bölüm yapalım arkadaşlar. Galiba önümüzdeki bölüm top bataryaları almayacağım artık. Evet, konserveler de bayağı masraflı olmaya başladı. Kendi ülkemizde doğru düzgün ama konserve üretilmiyor maalesef. O zaman şöyle yapalım, unutmadan. Aydın'dan alıyorum bunu arkadaşlar. Buraya gönderiyorum. Ustalar teşvik etmek için burada. Ne kadar çok kendi ülkemizde üretirsek o kadar arkadaşlar bize ucuz gelebilir.
Konserve. Evet arkadaşlar, dediğim gibi amacım toprak istemek olacak. Nereye isteyeceğimi az çok biliyorum arkadaşlar. Burası olacak. Neden derseniz, tabii elime bir imkan geçerse arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi nüfus bayağı yüksek. Ya da küçük bir toprak da isteyebilirim. Mesela Hong Kong var arkadaşlar. Burası da olabilir. Biz ne kadar savaş nedeni toplamıştık arkadaşlar? Çin'e karşı sıfır şu anda. Ha, bir şey ulaşmamışık doğru düzgün. Keşke... Bilmiyorum ya. Durdursam mı acaba? Şu anda sıfırken bize bir şey yarayacağını sanmıyorum arkadaşlar. Biz de bir şeyler yaptık. Hepsi Rusya mı sayılıyor? Evet. Ben tehlikeye girmeyeceğim. Evet arkadaşlar, pişman olacağım bir şey yapmak istemiyorum. Zaten fazla bir şeye ulaşamamışık. Savaş kazansak da sıfır gösteriyor. Onun için arkadaşlar galiba basit bir barış anlaşmasını sunacağım. Barış teklifi kabul edebilir diye. Hem Ruslara yardımcı olmuş oluruz hem de savaşı bitirmiş oluruz. Evet, ama onun önümüzdeki bölüm yapacağım arkadaşlar. Evet. Çünkü ne kadar çok savaş kazanırsam kazanayım arkadaşlar, hepsi Ruslara sayılacak. Evet, Ruslara sayılırsa ben de bir şeyleme geçmezse ne anlamı kalır burada savaşmanın? Evet. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.